Selamlar hepinize. Ben Yiğit. Ee, bugün size neden video çekmeye başladığımdan bahsedeceğim. Ee, oyun oynamayı çok seviyorum. Ama son zamanlarda tek başıma oyun oynamaktan zevk almadığımı fark ettim. Ee, yanımda biri olsun istiyorum. O biri de sizler olacaksınız. Yani ben benim e, görünmez arkadaşlarım gibi olacaksınız. Bir amaç uğruna oynuyormuşum gibi hissedeceğim. Ee, o yüzden oyun videoları çekmeye başlıyorum. Yani çok iyi bir oyuncu olduğumla ilgili bir <laughs> şeyden bahsetmeyeceğim. Öyle harika oynarım ben, şu oyunda çok başarılıyım gibi değil. Ben zevk almak için oynuyorum. Ben zevk alırsam izleyenler de zevk alır diye düşünüyorum. Biraz böyle e, samimiyette sıkıntılar yaşıyorum. Video karşısında her zaman geçmediğim için yavaş yavaş alışacağım. Teknik aksaklıklar da olacaktır bir, ilk birkaç videoda çünkü öğrenmeye çalışıyoruz. Ee, onları da görmezden gelirseniz sevinirim. Abone <laughs> olursanız çok sevinirim. Ee, inşallah eğlenirsiniz. Ben eğleniyorum bunları çekerken, en azından başarılı başarısız videoları görmek zevkli, bir şeylerle uğraşmak zevkli. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu kadar.